Şapşik ne yapıyorsun oğlum? Mama dansı mı bu? Şapşik bu mama dansı mı oğlum? Ne gelmiş anneciğim sana? Ne gelmiş oğlum? Bu ne bu? Bu ne bu bu? Mama mı oğlum? Ay kime gelmiş? Babası ne almış? Babası ne almış buna? Oğluma ne almış babası? Ay birazcık, birazcık şımardık. Mutluluktan olabilir, olabilir. Mutluluk şımarması. Babası en sevdiği mamalardan almış Şapşi'ye. Çok mu güzelmiş oğlum? Çok mu güzelmiş? <laughs> Şapşik alemsin be oğlum sen. Takla atıyorsun. Paşam. Ne almış babası benim oğluma? Ay ay ay. Ne yapacaksın? Açacaksın mama mı yiyeceksin? Dur babayı yollayayım ben sana videonu. Ay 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 ay. Benim oğluma bakın. Çok tatlı oğlana çok tatlı mama. Dur açacağım şimdi mamanı, tamam mı? Bekle.